Evet, doğru analitiğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Özel doğru denklemlerini göreceğiz. Orijinden geçen doğruların denklemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Orijinden geçen doğruların denklemi y eşittir mx şeklindedir. Buradaki m ifadesi biliyorsunuz doğrunun eğimi. Yani denklemi yazabilmek için tanjant alfadan eğimi bulmanız yeterli. Örneğin burada tanjant alfa eğim eşittir karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan üç olacaktır. Dolayısıyla denklem y eşittir üç x şeklindedir arkadaşlar. Burada şu açının tanjantını bulmamız lazım. Buradan dar açıya geçelim. Şu açının tanjantıyla işaret değiştirirsek eğimi bulmuş oluruz. Eğim eşittir, bakın karşı dik kenar bir, komşu dik kenar dört birim uzunluğunda. Dolayısıyla eğim işaret değiştirecekti. Eğimi eksi bir bölü dört olur. Denklem y eşittir mx şeklinde olduğu için y eşittir eksi bir bölü dört x olacaktır arkadaşlar. Evet, birinci açıortay, ikinci açıortay doğruları dediğimiz doğrular. Analitik geometride sık sık karşımıza çıkan doğrular arkadaşlar. Ee, orijinden geçen ve birinci bölgede açıortay olan doğruya birinci açıortay doğrusu diyoruz. Denklemi y eşittir x şeklindedir arkadaşlar. Ee, ikinci bölgede açıortay doğrusu olan doğru eğimi eksi birdir ve denklemi de y eşittir eksi x şeklindedir değerli arkadaşlar. Evet. X eksenini dik kesen doğrular. Bunlar x eşittir a ve x eşittir eksi a şeklindedir. Örneğin üç noktasından geçiyorsa, x eksenini üçe sıfır noktasında kesiyorsa denklemi arkadaşlar x eşittir üç şeklinde olur. Yine örnek olarak eğer eksi iki noktasında x eksenini kesiyorsa denklemi x eşittir eksi iki şeklindedir. Şimdi y eksenini dik kestiğini, yani x eksenine paralel olduğunu düşünelim doğrunun. Örneğin y eksenini dört noktasında kesiyorsa arkadaşlar denklemi y eşittir dört şeklinde olacaktır. Y eksenini eksi bir noktasında kesiyorsa denklemi y eşittir eksi bir şeklinde olur değerli arkadaşlar. Evet, parametrik doğru denklemleri var. Bunlar arkadaşlar x ve y doğru denklemlerinde her zaman gördüğümüz değişkenler biliyorsunuz. X ve y'nin dışında t gibi, k gibi, m gibi herhangi bir parametre, bir değişken gördüğümüzde parametrik doğru denklemi verilmiş oluyor. Bunlar da arkadaşlar genelde soru tipleri gördüğünüz gibidir. E, parametrik denklemiyle verilen doğrunun denklemini sormuş. Burada parametre dediğimiz t'nin yok edilmesi lazım. Bakın e, ikinci denklemi Sağ ve sol tarafıyla beraber eksi iki ile çarptığımız zaman taraf tarafa toplandığında t parametresi yok ediliyor. Yazalım. Eşitliğin sol tarafından x eksi iki y geliyor. Eşittir iki t ve eksi iki t ifadeleri birbirini götürdü. Yukarıdan artı bir geliyor. Aşağıdan artı iki geliyor. Artı üç olacaktır. Evet, bu ifadeyi bir tarafta toplayalım. Eksi x artı iki y artı üç eşittir sıfır doğru denklemi olarak arkadaşlar elde edilir. Parametrik doğru denklemlerinden şekildeki gibi de e, sorular gelebiliyor. Noktalarının geometrik yer denklemi. Şimdi bunlar t'nin her farklı değeri için bir nokta ve o noktaların birleşimi de bir doğru belirtir arkadaşlar. E, dolayısıyla burada t değişkeninden kurtularak yine doğrunun denklemi yazılabilir. X eşittir t artı bir, y eşittir dört t dersek arkadaşlar, bir önceki soruda olduğu gibi bir parametrik doğru denklemi elde ederiz. T'den kurtulmak için ilk denklemi eksi dört ile çarpıp ifadeyi taraf tarafa toplarsak, eşitliğin sol tarafından eksi dört x artı y eşittir. Sağ tarafından da bakın t'ler birbirini götürüyor. Eksi dört geliyor. Bunu da y'ye göre düzenlediğimiz zaman dört x eksi dördü elde ediyoruz. Evet, grafik çizimleri var arkadaşlar sırada. Grafik çizimleriyle ilgili sorularda yapmamız gereken şey denklemin eksenleri kestiği noktaları bulmak. Örneğin denklemin y ekseninde nerede kestiğini bulabilmemiz için biliyorsunuz y ekseni üzerindeki noktaların apsisleri sıfırdır. Denklemde x yerine sıfır yazmamız yeterli olur. Yukarıdaki denklemde x yerine sıfır yazdığımız zaman dört y eşittir on ikiden y eşittir üç bulunur. Demek ki doğru y eksenini üç noktasında kesmektedir. Yine arkadaşlar y yerine sıfır yazarsak, y yerine sıfır yazdığımızda üç x eşittir eksi on iki oluyor. Buradan da x eşittir eksi dört olarak bulunur. Demek ki bu doğru x eksenini arkadaşlar eksi dört noktasında kesmektedir. Şimdi bu iki noktayı arkadaşlar birleştirecek olursak doğrunun grafiğini elde etmiş oluruz. Şekildeki doğru üç x eksi dört y artı on iki eşittir sıfır doğrusunun grafiğidir.
Arkadaşlar analitik geometride sıkça karşılaşacağımız e, soru tiplerinden bir tanesi de doğruların birbirlerine göre durumlarıyla ilgili. İlk olarak paralellik durumumuz var. Doğrular paralelse arkadaşlar bir defa eğimlerinin birbirine eşit olması gerekir. Çünkü x eksenini aynı açıyla keserler. Eğer doğrular şekildeki gibi sıfıra eşitlenerek düzenlenmişse arkadaşlar, eğimler birbirine eşit olduğu için x'in katsayısıyla y'nin katsayısı birbirine orantılı olur. Fakat bu oran sabitlerden farklı olmak zorundadır. Bakınız bu iki doğru paralel olarak verilmiş. Hemen x'lerin katsayılarını oranlayalım. A'nın arkadaşlar altıya oranı dördün sekize oranına eşit olacaktır. Buradan da A'yı üç olarak buluruz. Eğer doğrular çakışıksa arkadaşlar bütün katsayıların oranları birbirine eşit olur. Yani A birin A iki oranı, B birin B iki oranı, C birin C iki oranına eşit olacaktır. Burada bakın x'in katsayısı beş. İlk doğrumuzda. İkinci doğrumuzda x'in katsayısı B. Burada y'nin katsayısı eksi iki arkadaşlar. İkinci doğruda y'nin katsayısı dört. Yine burada sabit terimimiz A arkadaşlar. Burada sabit terimimiz altı. Birinci ve ikinci eşitliğe baktığımız zaman arkadaşlar B'yi eksi on olarak buluruz içler dışlar çarpımı yaptığımızda. İkincisine baktığımızda eksi on iki, dörde böldüğümüzde arkadaşlar A'yı da eksi üç olarak buluruz. Toplamları soruluyordu bize. Bu toplam eksi on üçe eşit olur. Evet, yine diklik durumumuz var. Eğer arkadaşlar doğrular dik kesişiyorsa eğimler çarpımı eksi bir olarak bulunur. Ee, ilk doğrumuza bakıyoruz. Burada hemen şunu belirtelim. Eğer doğru denklemi sıfıra eşitlenmişse eğim arkadaşlar eksi a bölü b ile bulunur. Yani x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp işaret değiştirmemiz gerekiyor. İlk doğrunun eğimine bakıyoruz. X'in katsayısı üç, başına eksi koyuyorum. Y'nin katsayısı arkadaşlar eksi k. Dolayısıyla birinci doğrunun eğimi üç bölü arkadaşlar k olacaktır. İkinci doğruya bakıyorum. İkinci doğruda yine işaret değiştireceğim önce eksi. X'in katsayısı on iki. Y'nin katsayısı arkadaşlar k. Eksi on iki bölü k'yı elde ediyorum. Doğrular dik kesişiyorsa eğimler çarpımı eksi birdir dedik. Çarpalım. üç bölü k ile Eksi on iki bölü k'yı arkadaşlar çarpıp eksi bire eşitlersek k'nın karesi arkadaşlar otuz altıya eşit olur. Buradan k'nın iki değeri olduğunu söyleyebiliriz. Birinci değeri altı, ikinci değeri arkadaşlar eksi altı olacaktır. Bize k'nın alabileceği negatif değer soruluyordu. Cevap eksi altı olur arkadaşlar. Evet, iki doğrunun kesim noktası bulunurken arkadaşlar A virgül B noktası doğruların ortak çözümleri yapılır. Yani değişkenlerden birisini yok edeceğiz veya taraf tarafa toplama çıkarma gibi değişik yöntemler uygulanabilir. Bu şekilde kesim noktalarını bulacağız. Şimdi örneğimize bakalım. Kesim noktasının koordinatları nedir demiş. Bakın bu denklem bir defa taraf tarafa toplandığı zaman hemen y'lerin sadeleştiğini, birbirini götürdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla iki x ile x'i toplarsam üç x yapar. Y ve eksi y gitmişti. dört ile ikiyi toplarsam altı yapar. Bunu sıfıra eşitlediğim zaman x'i eksi iki buluyorum. Demek ki kesim noktasının apsisi eksi ikidir arkadaşlar. Eksi iki ifadesini ikinci denklemde yerine yazalım. Eksi iki, eksi y artı iki eşittir sıfırdan. Y'yi de sıfır olarak buluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar kesim noktamız apsisi eksi iki, ordinatı sıfır olan nokta olacaktır. Evet. Şimdi bir doğru denklemi soruluyor bize bu soruda arkadaşlar. En başta söylemiştik. Bir doğrunun denklemini bulabilmek için iki bilgiye ihtiyacımız var. Geçtiği nokta ve eğim. Geçtiği noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi de y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir şeklindeydi. Şimdi doğrumuz bu iki doğrunun kesim noktasından geçiyor. Bunları hemen ortak çözerek kesim noktasını bulmaya çalışalım. İlk doğruyla ikinci doğruyu alt alta arkadaşlar yazdım. Taraf tarafa topladığım zaman e, y'lerin sadeleştiğini görüyoruz. üç x artı altı eşittir sıfırdan x'i arkadaşlar eksi iki olarak buluyoruz. X'i eksi iki ise arkadaşlar y'si iki olacaktır. Demek ki kesim noktamız x bir y bir dediğimiz nokta arkadaşlar eksi ikiye iki noktası. Denklemini aradığımız doğru arkadaşlar bu doğruya paralel. Dolayısıyla eğimlerin eşit olması lazım. Bu doğruya baktığım zaman eğim hatırlayın eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. Eksi x'in katsayısı bir, y'nin katsayısı iki olduğu için eksi bir bölü iki. Dolayısıyla eğim de eksi bir bölü iki olacak. Bunu doğru denkleminde yerine yazıyorum. Y eksi iki eşittir eksi bir bölü iki parantezinde x eksi eksi iki demem lazım. Artı iki yapıyorum.
Evet, bu ifadeyi de düzenlediğim zaman arkadaşlar x artı iki y eksi iki eşittir sıfır ifadesini elde ediyorum. Bu da aradığımız doğru denklemi oluyor. Evet arkadaşlar, doğru analitiği dersinin bu kısmını da bitirmiş olduk. Yine derslerimize devam edeceğiz.